1400 TL'si olan versin şu sol üstteki filigranı kaldırayım.
Engele taklidi yapıyorum şu an.
Engel taklidi yapıyorum.
Engele taklidi yapıyorum.
Ee.
Hadi ben gidiyorum. Omega.
Ömer Koç.
Vlog altı mı?
Vlog 6 mı? Müzeye mi gideceğiz?
Hadi lan müze içeri
Vlog 6. Müze.
Galiba ikimiz engelli miyiz?
Engelliyiz. Buraya gel.
Bir de ön kamerayla çekiyor.
Kanka nasılız?
İyi. Bedirhan nasılsın iyiyim sağ ol.
Geç.
Oğlum salak salak hareketler yapmayın ya.
Kanka KNF'nin babası izliyor. Aa, KNF Abi
Selam. Selamünaleyküm. Kanka ay şey mi? Gezegen olan mı?
Hayır şey olan.
Yoksa ay ay.
30 gün. Hayır oğlum 30 gün olan.
Ha.
Sal.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Abi çekme beni be.
Abi beni. Gel sen tut sen çekin.
Önceki videoda istemediğim yerlerin hepsini koymuşsun dostum. Ayıp et.
Kanka buraları koyma ya. Hallere giriyor kafa atıyor ama böyle.
Ama baba onları
Kanka şunu çeksene. Oğlum ne diyorsun?
Oh.
Oğlum niye küfür ediyorsun?
Oğlum Emrah'a izliyor. Ne diyorsun?
Özür dilerim. Emrah izliyor. Aslı PDR izliyor.
PDR öğretmenim izliyor bunları. PDR.
Ya Aren Hoca da izleyecek artık.
Bizim sigara içtiğimiz herkes etiket oldu yani.
Kim sigara içiyor ki kanka?
Kanka kim sigara içiyor? Onlar hep sans... Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Nereye gidiyoruz?
Kanka bırak şu salak salak işleri YKS'ye çalışın ya. Ne gerek var yapıyor?
Sen mi diyorsun kanka? Yarım saattir derste oyun oynuyorsun.
Ne dersi? Ders mi var?
Evet.
Ders neydi? Ders ödev kontrol etme. Böyle bir ders olabilir mi?
Kanka test çözebilirdin.
Neyse biz ehliyet almaya gidelim ya. Bir.
Aynen.
Aynen.
Parktan kalacaklar ama.
Aslı hocam, Aslı Hocam telefonu ver.
Ne istiyorsun? Kendim mi çekeyim?
Oha en son 4K'ya girmişsin sen.
Ben mi?
Şaka mı senin yüzsüzlük? Niye girmiyorsun abi? Bir de video çekiyorsun ya.
Evde işim gücüm vardı.
Video çekmek. Kızdım ama.
PDR hocası. Benim psikolojim bozuldu hocam siz.
Hayır ne alaka?
Bu kamerayı biliyor musun?
Evet. Yok neymiş küpeliymiş, babasızmış, uzun saçlı bilmem ne.
Ya hayır ya ama ben düşmek istemiyorum. Sansürleyeceğim mi?
Linç ettireceğiz hocam sizi.
Birçoğunu koymam zaten.
Yorumlarda Aslı Hoca'yı linç ediyoruz.
Ben istemiyorum.
Kahküllerimi kestiğimden gün, günden beri kötü şeyler yaşıyorum.
Bu katta izleyenler var mıdır acaba benim?
Bilmem.
Bu katta benim videolarımı izliyorsunuz mu?
YouTube video.
Ya sen çek bari olsun.
Arka kamera bozuk mu? Al. Yeter daha ne çekeceğim?
Yani telefonumu niye alıyorum ki zaten? Hı?
Sigara, sigara kullanmıyorsun.
Kes buraları.
Ee, Kaan derslerinde çok başarılı.
Öyle yap.
Size bir fıkra anlatmalıyım ama bunu kamerada duyurmam.
Sigara da kullanmıyor.
Tamam.
Al kamerayı.
Kaan'ı bundan dolayı tebrik ediyorum. Terasta hep yanımızda ama sigara kullanmıyor.
<laughs> Bakın şimdi. Ee, iki tane Kürt var. Bunlar çok dışlanıyor. Bay bay. Peki bu video ne zaman yayında olacak? Oğlum arka kameranı yaptır lan artık. Kimliğim gelmiş arkadaşlar.
Ortaları gereken yeriz.
Sonunda artık benim de kimliğim var.
Sen nasıl kimlik oluyorsun sen?
Sen Türk vatandaşı değil miydin?
Hayır Türk vatandaşım ki şey resim değiştirdim.
He Suriye.
Suriyeli
Suriyeli. Süren Suriye'de 12. sınıf.
Oğlum sen aptal mısın?
5 5. Ortama bak. Ortama bak. Ne çiziyoruz? O taktik yapılıyor.
Futbol anısı, futbol anısı zamanı.
Kamerayı kayıt almıyor.
Pöti, Pöti çok konuşur Pöti. Ne haber?
7 yaz ya bana.
Kanka ben, ben artık çıkmak istemiyorum. Rezil olduğumu hissediyorum.
Duydun mu Kerem'i? Ben artık çıkmak istemiyorum dedi. Rezil oluyoruz falan dedi.
Öyle bir şansı, öyle bir şansı olduğunu mu sanıyorsun?
Ben rezil olduğumu Ömer.
Pi sayısı.
De olan.
Siz benim gözümde hep kazandınız, hep kazanacaksınız.
Allah yardımcınız olsun.
Ahmet kurban ofa basın.
Düşme bir de. Zıpla bir de.
Oğlum bana bir para toplayıp bot mat alalım lan.
Botun yok mu senin fakir?
Kirli ayakkabılar.
Yoruma şey eklesene.
Oğlum bu havada beyaz pantolon sen niye giyiyorsun?
Yok kanka. Kanka elime bu geçti ya.
O ne demek?
Vallahi. Vallahi adam da.
Bugün bunu vermişler abi.
Ne yiyeceğiz bugün?
Bana bakma öyle.
Ne?
Beni öpme. Öpme beni.
Yani bilemiyorum. Neyse söylemeyeyim. Ee, 50 liraya döner yiyeceğiz arkadaşlar. İstemeyen arkadaşlar var. Zorla kendilerini gasp etti mi?
Burada <clears throat> mükemmel bir FIFA maçı dönüyor. Bu adam bu adam bu adam bu adam kaybediyor. <laughs> Bu adam da kazanıyor. Ne
Golü çek, golü çek. Harun'u
<laughs> Maç sonu geleceğiz bir daha.
Ama oynayamıyorlar yani. Çok kötü oynuyorlar bence. Bence çok kötü oynuyorlar. Nasıl kanka sonuçlar?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
yapı var. Buna bakacağım şimdi. Dur dur bekle bekle.
Çek. Skoru çek, skoru skoru çek.
Kanka
Yukarıda yukarıda. Sağ.
Maç bilgi.
Kaçma kaçma bak.
5 gol beklentisi.
Kanka beni bağlamaz o.
O nasıl oluyor? 3 gol beklentisi 5 gol.
10 kurtarıcı 4 kurtarıcı.
Sen tecrübelisin.
Mesela aldım aldım aldım.
Turan Hoca bizi tarlaya sürdü.
Oğlum sen telefonu mu değiştin?
Hayır. Ömer'den aldım.
He. Biz bak Turan Hoca ne demişti tarlaya bak tarlaya gel.
Kanka.
Ekip dağıldı ve tarlaya sürüldük. Yusuf Kağan yok. Yusuf Kağan orada çapa yapıyor şu an.
Turan Hoca ne demişti? O işi bir daha.
Bu adam hiç kameraya bakmadı.
Gel buraya gel. Kaçamazsın.
Kaça?
Dur oğlum üşüyorum lan.
Ben seni ısırırım. Vatan sevgini seni ısır Bekir.
10 gol.
Ne haber?
İyi senden.
Ahmet'im düşme.
Ahmet'im düşmüşsün diyorlar.
Ahmet'im düşmüşsün diyorlar. Düşme Ahmet'im.
Geçen gün yengenle bir felsefe izliyorum.
Sokrates karakteri.
Sokrates karakteri orada. Dedi ki merak ettiğin şeye dönüşürsün. Merak etme. Düşme Ahmet. Ahmet'im düşme.
Keşke şöyle bir şeyimiz olsa.
Ahmet sana diyorum. Düşme sakın ha.
Beni mi çekiyorsun?
Ama G, G gibi diyor ya.
Ha yakışıklı mıyım? Ya şu lafı bir söyle.
Oo! Oo!
Arkadan
Arkadan vurdu. Arkadan vurdu.
Götünü yemedi değil mi?
Bir maç yorumu. Maç tahmini.
Kanka 8-6 9-7.
Ömer Koç. Skor tahmini.
Ben şimdiden tükendim ama.
Skor tahmini.
Skor tahmini 20'ye 17 olarak düşünüyorum.
Saplar geçeriz. Skoru bilmiyoruz.
Soyuş'un gururu. Bediran. Skor tahmini.
Buradayım. Gerisi ben. 7-4 biz alacağız.
7-4. Serdivan Spor'dan özel getirdik. Kerem Gündoğdu. Kaç kaç skor tahmini?
7-6.
7-6. İyi.
Tabii ki biz.
Skor tahminim olduğum takım kazanacak. 7-5. Dayı ben biraz kesildim ya. Harun şutu gel. Şutu vur gel. İyi de iyi.
Ver bir daha ver.
Daha maç başlamadı. Öldük. Gel Harun. Kaç gol yazıyorsun kendine?
Sıfır yazdım ben.
Nasıl sıfır lan?
Ne olur ne olmaz abi. Fazla verirsek sonra atamayınca kızıyorlar.
Çizgiden 3 top çıkaracak. 2 asisti var bana.
Aha. İnşallah amin.
3 tane gol.
Aynen öyle.
Ya bildirim geliyor lan. Tümer bir şey yazıyor bekle. Kendine kaç gol yazıyorsun?
3 ya. Bugün mütevazıyım.
Kaç? 3.
Bugün mütevazıyım 3.
Sen karşı takımsın. Sıkıntı ya.
Ha.
Atma lan.
Alperen'le bir muhabbet yaptık onu biliyor musun sen?
Oğlum Ka- yalnız sen şey gördün mü? Kaan Efe'nin kurtarışları. Yeni yeni kaleci belli bence.
KNF iyi ya.
İşlerinden geçtik baba bitti maç. Kanka çok ünlü oldun ya. Haberin, haberin olsun ya. Lan buraya bak Ömer. Kaç kaç hoca skor? Yendik zaten de.
Allah aşağı yukarı böyle bir 6-7 tane attık. Zangırt zangırt geçirdik bunlara.
Gerçekten.
Yalan söylüyor. Hepsini bizim takım attı. 16 tane atmışlar. Bana öyle duyum geldi.
Dayı vurduruyor.
Kanka bak şakalan.
Bir dakika bakabilir miyim?
Şu ver kamerayı.
Full aşağı yap full.
Ne yapıyorsun kanka?
Full aşağı.
Kanka çıkan şeye bak ya.
Bu arada güzel.
Bu ne kanka bu ne? Bu ne kanka?
Şu sı- bir tane daha sıfır yazalım. 5400. Tamam mı?
Ama o niye küçük yazmışlar?
Basım hatası. Basım hatası. Basım hatası. Demek görünümü aşağıdaki hangisi gibi olabilir demiş. Bir şey yok mu? Döndürecek bir şeyler. Hayır öyle dön. Ben sayıyorum.
360 oldu ben sayıyorum ayaklarda.
Say.
Bir 90'da ayakta hocam.
Tamam ben radyanını aldım zaten.
Rich! Rich bomba clad! Millionaire! Millionaire! Rich! Rich!
Gel o zaman buradan hemen uçup gidelim.
Lan Ömer. Ben kötülüklerin anasıyım.
Soğuktan duman çıkıyor bu arada. Yeni kamerayla ilk vlog.
Seni partinde dans etmek. Bu adam nasıl snap çekiyor?
Özür dilerim.
Beni niye çekiyorsun?
Be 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 bekle beni İzmir'de.
Geri döndük geri.
Bak bak ne yapacağım bak izle.
Oğlum bu adam sümkürüyor yapma dayı ya. Iy.
Oğlum saça bak lan.
Oğlum çek beni. Mullet denedim de olmadı. Vlog koyacağım mı?
19. blok mu bu?
Güzel sarışınlar eklesin.
Koyacağım mı? Maalesef.
Ich liebe dich Deutschland. Autobahn en ik vlieg 330. Ich liebe dich Deutschland. Al die money die komt van Duitse banken.
Hayırdır oğlum?
O geri aldım pardon.
Bir saniye.
Biliyor musun abi?
Akami.
Şu adamla beraber aldım.
Ich liebe dich.
Koç bir şey olmaz değil mi?
Sahaya mı?
Bak şimdi. Bakasetas.
Kanka Allah için can seyredin de seni bir an sevdim. Kanka niye çekiyorum küfür ederken anlatayım?
Hayır böyle. Koy. Ayağını koy.
Ya, ya salaksın abi. Ama o sen Galatasaraylı mısın lan?
Evet.
Ben de Galatasaraylıyım.
Ben de Galatasaraylıyım. Mutlu musun?
İki obez kim lan?
Hasan Ömer Koç.
Kanka maç nasıldı?
Altı tane şut çektim. Birini tutmasaydım.
Gol atmadın mı sen?
Atamadı.
Yok dayı altısını da tutuyor ha.
Hepsini tuttum.
Dört hakkın var mı?
Var var. Üç tane asist yaptım.
Aferin lan sana. Ben iki asist bir tanesini Hasan yediği için üç sayıyorum. Ay iki sıfır
Yakışıklı mıyım? Sarışınlar diye.
Arkadaşlar e, çattık 20'ye 0 yendik bu arada. Bedran gerçeği söyleme. Ölüyor mu? Göremiyorum seni flash gözünü.